Şehir merkezine yakınlığıyla sıcak yaz günlerinin serinleten ve eğlendiren tatili sizi bekliyor. Adrenalin tutkunlarının multi-slide, compact slide, kamikaze, cadı kazanının da içinde olduğu 13 adet kaydırağın keyfini çıkaracağı tesisimizde 550 metrekarelik aile havuzu, 2 adet 300 metrekare çocuk havuzunun da içinde bulunduğu toplam 2500 metrekarelik su alanı, 7 ayrı havuz siz yüzme tutkunlarına hizmet veriyor. 15.600 metrekarelik Doğu Marmara'nın en büyük aquaparkına Kocaeli, İstanbul ve civar illerden ulaşım ise çok rahat. İş yoğunluğu ve zaman darlığı sizi tatil keyfinizden mahrum bırakmayacak. Gelin zengin mutfağımızla birlikte haftanın yorgunluğunu huzur dolu bir ortamda atmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Pandemi nedeniyle tüm tedbirlerin alındığı tesisimizde gönül rahatlığıyla tatilinizi yapabilirsiniz. Sakarya Aquapark sizi ailenizle ve dostlarınızla tatile bekliyor.